Şöyle çekeyim.
Efendim? Evet.
Hayırlı olsun. Yeni yılın ilk bebeğini kucağına aldınız.
Sağ ol. Sağ olun.
Nasıl oldu? Az planlı mıydı? Sizden dinleyelim.
Sürpriz oldu bize de. Normalde doğumuna daha vardı. Yeni yılbaşına bize bir sürpriz yaptı. Bugün güzel geçti de. Eşim bana bugün sabah uyandığımızda bebeğimizin doğacağını söylemişti. Hatta doğmuş gördüydü. Hayalimiz gerçek oldu bugün. Yani beklemediğimiz anda olmuş oldu.
Peki ismini belirlediniz mi? Kız mı erkek mi nedir?
Erkek ismini de belirledik.
Ne koydunuz ismini?
Eymen Utku. Saklandı artık o. Ne oğlum ha? Ayca bak Ayca. Şimdi o diyor. Baba diyor evi bekle biraz diyor. Mışıl mışıl uyuyor. <laughs> İyisi.
Sonra işlemleri yapacaksın.